Saçma sapan bir oyun oldu.
O önümde adam var.
MD, MFD diyor ama.
Ayağım bayıldı. Çabuk gel.
Gerçek abi bu.
MFD diyor, bilmiyorum. Gerçek bu.
Çabuk gel, ayağım bayıldı. O Red Alert'in tekli o Ayhan arkanda adam var Ayhan. Ayhan oradan çık. Güvenli yere geç. 150 yönünde tepenin ardında kafasından vurdum.
Nerede lan? 250 mi?
Ama bayılmadı.
250 ha.
Şurada.
Marked a location.
Oha, burada mı lan?
Ama oradan kaymıştı. Ayhan'ı götüreceği de vallahi.
Aha.
Uf uf.
Oo attı bak. O arkamızda şeyden geliyor lan.
Sola kaymış, sola kaymış, sola kaymış.
Soldan biri sıktı.
Nerede bu ipne? Benim önüme ağaç geliyor. Aha gördüm. Koşuyor, koşuyor.
Enemies ahead.
Şuraya geçti.
Hile gibi bir şey var bunda ya.
Enemies ahead.
Oha. Ayhan bizi vuruyor lan.
Sıkı.
Şurada Ayhan adam.
Nerede lan?
Enemies ahead.
Hmm.
Hile gibi bir şey var hacı.
Açı görüyor Cüneyt, dikkat et. Sakın gene bayılma ha.
Adamda hile var. Bak ben çıktım.
Alan da geldi.
Ben çıktım. Kaçtı.
Şerefsiz ya. Alana nasıl gireceğiz şimdi? Alan da ondan tarafta.
Bana bomba atıyor. Bana bomba atıyor.
Karşı.
Şerefsiz bunlar ya. Gene çözmüşler şeyi ya.
Yok. Yolun altından ilerle Sıtkı.
Adam vardı sıçtı.
Aha. Benim yüzümden.
Hı hı. Yoksa alırdık onu Ayhan'la ya Sıtkı. Harbi sen sıçtın sıvadın yani.
Aha, orada orada Ayhan ha. Ya MD, lan bunu kaç kere öldürdün Ayhan sen ya? İki oldu ha bu.
Eve gir bekle Ayhan, eve gir bekle.
He lan.
Alan içi. Görüntü verme. Aha kayanın arkasında adam bu. Girip çıkıyor orada.
İyisin lan ha. Bırak artık boş. Ha öbürünü sıkarsın
Bayıldı bayıldı gitti.
Ben vurmadım lan.
Sen vurdun, başkası bayılttı.
Ben vurmadım, ben vurmadım.
Bayıldı lan. Sağdaki vurdu sağdaki.
Lan vurmadım lan.
Lan bizde göründü, vurdun göründü.
Sağdan biri vurdu onu.
Ben vurmadım diyorum. Sen vurdun, sen vurdun diye.
Ben de göründü ayağın sen atınca cüp diye.
Sağdaki vurdu. Sıtkı yok.
Tam bayıltmayı o ayağın siste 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 siste.
Ayhan vurmadı. Aha şu vurdu bak harabe evin orada Ayhan.
Siste siste adam ha.
Sağda harabe evin orada adam var bak. Siyah giyimli. Aşağı bak aşağı bak. Ha.
Yapma be. Kaya.
Bu bayılttı onu işte.
Bu seni gördü artık ha. Makinalıyı çek lan ha.
Ama alana gir bence boş ver. Kayanın arkasına geç bak şu kaya alan içidir.
Kafa çıkartıyor mu? Yok.
Buradan da görüş yok işte.
Bizde görünüyor da sende görünüyor.
Soluna dikkat et ayağına. Soldan da adam gelebilir.
Şurada adam var kesin bak. O kayada adam kesin var, tepedeki kayada.
Neyse dur. Çatışsınlar bakalım, hiç kımıldamasın.
Aha çıktı çıktı bak, orada çıktı. Soldaki kayanın arkasındaki ağaçta bak, geçti sağa doğru geçti.
Hmm.
Bak sağa doğru geçiyor şu anda. Sağdaki kayada. Hah orada. Öldürdüğü adama gitti herhalde.
Öldü. Öldü öldü.
O öldürdüğü kasaya gitti bence o.
Biri öldü orada.
Ha. 3 kişi.
Yeşil duman çıktı ama hangisi öldü? Ayhan iki kişi kaldı senin dışında iki.
3 kişi ya. İçecek full mü?
Bakıyorum.
Otomatiği çek lan ya. Aa koşuyor. Ha 2'ye 1 kalmışsın galiba ya.
Aa bak koşuyor.
2'ye 1 kalmışsın hacı.
Görme varsa hiç şansın yok. Diğeri sağdan geliyordur görme varsa.
Otomatiği çek lan. Çok iyi. Ötekini kolla artık ha. Çıktı.
Aa çıktı.
Helal be.
Ah, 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 ah.
<laughs>
Ayhan Şov.
We are number one.
Bravo ha. Bak bende de 11 kişi vardı. Ben birinci olamadım. Adam birinci oldu gördün mü?
We're the best.
<laughs>
Ne işte.